Onlarca kez bu adam beni dövüyor, bu adam benim evime basıyor diyen kadınların kocalarına, onlara şiddet uygulayan erkeklere verilmeyen kelepçe, onlara yaklaşmasını engellemek için. Şu an tamamen bizim sesimizi kısmak için, işte sokağa çıkıp bağırmayalım diye, eylem yapmayalım diye şu an bize takıldı. Ben Aslı, İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. Daha doğrusu bu bölünen İstanbul Üniversitesi Tire Cerrahpaşa var ya, o üniversitede okuyorum. P D R bölümündeyim. yirmi üç yaşındayım, son sınıf öğrencisiyim. Öğrenci sendikasında çalışma yürütüyorum aynı zamanda. Bu benzer süreci ben İstanbul Üniversitesi'nde yaşadığım için daha birinci sınıftaydım. Bizim üniversiteyi bölmek istediler. İşte İktisat Fakültesi, İletişim Fakültesi, Eğitim Fakültesi, bu iki yıllık fakülteler falan İbn Sina diye bir isim alacak dediler. Ve işte bölünecek, bütün fakülteler bölünecek dediler. Ve orada şeyi gördüm. Yani birileri senin hayatına müdahale ediyor, senin hayatını şekillendirmek istiyor, eğitimini, yaşamını, kimle gezeceğini, kimle evleneceğini, nasıl bir işte öğrencilik yaşamın olacağını vesaire. Ama sen buna tepki gösterdikçe kazanabiliyorsun. Çünkü bu benim hayatım diyebiliyorsun, bu benim kararım, benim eğitimim diyebiliyorsun. O yüzden Boğaziçi'li arkadaşların da eğer destek bulurlarsa, daha fazla insan onlara destek verirse, yanlarında olursa kazanabileceklerini biliyordum. O yüzden en başından beri yanlarındaydım.
Bu nedir?
E, bu bileğimdeki bir kelepçe, yani şurada klipsleri var. Bu buradan çıktığında ötmeye başlıyormuş. Ya da e, bu on metreden fazla o modemden uzaklaştığımda o da ötmeye başlıyormuş. Yani çok çirkin, siyah, renksiz bir şey. İnsanı çok kötü hissettiriyor. Sürekli seni izleyen bir şey. O yüzden en azından böyle renklerle falan <laughs> birazcık değiştirmek istedim. Ee, ilk gün biraz zorlandım uyurken. Tam böyle şeyde gerçekten çok goy goy döndü. O yüzden yapmak <laughs> istemiyordum ama bin dokuz yüz seksen dörtte böyle sürekli evin içinde bir ışık onları takip ediyor ya. Gerçekten onu hissettim. Şimdi gösteririm. Karanlıkta böyle kırmızı bir ışık yanıp sönüyor. Modemden size bakıyor. Ee, eylem alanına gidecekken tam o Kadıköy P T T'nin önünde bir hani polis müdahalesiyle karşılaştık. Arkadaşlarımla birlikte yaşadık bunu ve E, bayağı polis işkencesiyle gözaltına alındık. Hatta e, tutuklanan arkadaşımız Anıl'ın bayağı işkenceyle yerde yatırıldığını, ters kelepçeyle olduğunu, işte kapı, kafasının polis otobüsüne falan çarpıldığına şahit oldum.
Bir çocuğu, ya bir çocuğu, ya benim çocuğum
Ve e, tam P T T'nin önündeyken e, birilerini böyle çekiştirdiklerini gördük polislerin. Önce onlara müdahale ettik. O arkadaşları ellerinden almaya çalıştık polisin. Sonra onları kurtar- bir kısmını kurtarabildik, bir kısmını kurtaramadık. Sonra acayip bir <laughs> kaos, hengame ortamı oldu. Ve orada e, bizi de polisler çekiştirmeye başladı. İşte e, başka bir arkadaşımı çekiştirdiklerini gördüm. Onları çıkarmaya çalışıyordum.
Onlar öğrenci ya öğrenci. Ülkenin aydınlıkları. Onlar öğrenci. Öğrenci.
Ee, şey hatırlıyorum, ifade verdiğimiz sırada kırklı yaşlarında bir adamı hatırlıyorum. Ee, ben hayatımda ilk defa bir eyleme katıldım ve görüntü alıyordum telefonumla. Görüntü alırken e, bir anda polis tutup beni gözaltına aldı dedi. İşte kendi aracımızda köpeğiyle gezen bir arkadaşım vardı. İşte köpeğiyle eyleme katılmak istemiş. Yanında da bir arkadaşım odada oturuyormuş. Bir anda onu da tutup almışlar. Köpeğiyle birlikte gözaltında <laughs> bekliyor. Sonra arkadaşına vermiş onu falan. Yani bize verilen karar, normalde biz ev hapsi diyoruz ama konutu terk etmeme diye geçiyor. Savcı bizi e, adli kontrolle e, mahkemeye sevk etti. Ama hiç ifademizi falan almadı. Biz sadece emniyette ifade verdik. O da toplu ifade verdik. Bir an önce çıkarsınlar diye. Polis dedi ki bize, e, eğer daha doğrusu avukatlara, e, savcı görmek istemiyor gözaltıları. Eğer ifade verirseniz burada bırakılacaksınız. Oyuna getirildik. Yani ifadeyi verdikten sonra otobüsten grup grup on dört kişi çıkarıyorlar. Avukat görüşme odasına gidiyorsun emniyette. Hepimiz zaten otobüste tutulduk. on üç saat boyunca bayağı yirmi dört kişi, sadece yirmi dört kişilik küçücük otobüste kaldık. Pandemi var diyoruz. Kapıları açın diyoruz. Kapıları açmıyorlar. Neden? Memur yok. İşte tek kapının önünde polis var. O yüzden iki kapıyı açamayız. Yani nefes alamıyoruz, oksijen yok diyoruz. Ee, önce benim ve tutuklanan arkadaşım Anıl'ın ismini saymışlardı bu şey için, işte nezarete giriş işlemleri için. Ee, biz gittik, arkamızdan da diğer arkadaşlar geldi. Ee, önce girmek için böyle imza atıyorsunuz bir şeye. Önce çantanı arıyorlar, sonra üstüne bakıyorlar ceplerinde falan bir şey var mı diye. Bunu yapmak için beni bir odaya koydular. Polis yanımda benimle birlikte gelen o sivil kadın polis kapıyı kapattı. Dedim ki neden kapıyı kapatıyorsun? Zaten sadece çantama bakacaksın. Hayır, üst araması yapacağım dedi. Ama dedim ki hani zaten yukarıdan arayacaksın. Kapatmana gerek yok, gizli bir şey yok. Ondan sonra detaylı arama yapacağım dedi. Dedim ben bunu kabul etmiyorum. Ondan sonra dedi ki kazağını sıyır. Dedim sıyırmıyorum, bu söylediğiniz şey çıplak aramaya giriyor ve ben bunu reddediyorum. Sonra dışarı çıktı. E, meydanda böyle işte nezaretin başındaki yaşlı kadın polis vardı. Başka polisler falan var. E, amirim şahıs e, detaylı aramayı reddediyor dedi. Ondan sonra onlar başladı. Ne demek reddediyor ya, prosedür böyle, size göre iş mi yapacağız falan. Ben başladım bu sefer. Hani bu yaptığınız hukuk dışı, insanlık, insanlığa aykırı. İşte ben bu uygulamayı kabul etmiyorum. Çıplak aramaya giriyor ve kesinlikle yapmıyorum. İstiyorsanız avukatımı çağırın, tutanak tutun, yapmayacağım dedim.
Çıktıktan sonra öğrendim ki böyle üç tane koğuş var. Arada birbirleriyle geçiş yapabiliyorsun. Tuvalet de dışarıda. Ama erkekler koğuşun iki tanesinde bayağı dışkı, idrar falan varmış. Orada kaldıkları yerin üstünde. Onlar bir de on altı kişiydi. Yani üçüne zaten toplamda zor sığacaklardı. O küçücük şeyde üç kişinin kalabileceği yerde on altı kişi kalmışlar o kadar saat. Bir ay önce işte bu öğrencilerin evleri basılırken, kapıları kırılarak, duvarları kırılarak evleri basılırken ben de o eylemlere katıldığım için ben de bunu bekliyordum. Yani ailemle de karşıma alıp konuşmuştum. Bakın böyle şeyler yapıyorlar. Bizim eve de gelebilirler. İşte o yüzden ben evde kalmamıştım falan önlem olsun diye. Anneme de kalma dedim. Hayır ben kalacağım, evime sahip çıkacağım <laughs> falan dedi. Ondan sonra hatta çok yayılan bir şey vardı. Hala duruyor burada. İşte lütfen evdeyim, lütfen kapıyı...
Sene bize. Annem bir Twitter fenomeni yani aslında.
<laughs> Bunu kapının diğer tarafına asmıştı. Şimdi hazırda tutuyor. Eğer öyle bir ihtimal olursa Aslı bana söyle dedi. Hemen tekrar diğer tarafına asarım dedi. Adli kontrol dediler ya, ben imza zannediyorum. Adli kontrolden ev hapsi çıkacağını hiç aklıma bile getirmemiştim.
Sana bilgilendirme yapılmadı mı?
Yani dediğim gibi e, tutuklama sevki olan arkadaşları bir süre sonra yukarıya mahkemeye çıkacaksınız deyip aldılar. Bizim de aslında mahkememiz vardı ama hakim de görmek istemedi. Savcı bizi görmek istemedi. İfade almayacağım, adli kontrole sevk ediyorum dedi. Hakim de görmek istemedi. Adli kontrol tedbirlerinden işte imza falan birkaç şey var. Konutu terk etmeme diye geçiyor bizim ev hapsi dediğimiz şey. Hakim de yine bizi görmeden, ifademizi almadan o kararla bizi sevk etti. Nezaretten hiç çıkmadık. Nezaretten çıktık, şey zannediyoruz. Savcı adli kontrole bıraktı ya, imza atacağız herhalde zannediyoruz. Çıktım, arkadaşlar da bekliyordu. Bir de dokuz buçukta bıraktılar bizi. Ee, bilerek hani kapı önünde kimse beklemesin. Arkadaşlar bizi karşılamak için bekliyordu. Yasak başlasın ve onlar gitsin diye beklediler. Onlardan öğrendim ben. Çıktım diye böyle rahat gidiyordum. Sonra ev hapsi var artık ne yapacaksın falan dediler. Nasıl dedim, inanmadım bir süre. Şaka yapıyorlar zannettim. Sonra annemle konuşuyorum, iyiyim falan diyorum. O ara işte gösterdiler böyle bak ev hapsi diye kararı gördüm ve şok oldum. Gerçekten inanmamıştım. Şaka yapıyorlar zannetmiştim. Hadi kopar.
Kim taktı bunu? Nasıl bir süreç?
Denetim bürosundan gelip taktılar. İki kişi geldi. Hatta hafta sonu gelmezler diyordum. Son kez arkadaşımda kalayım dedim. Sonra sabahın köründe gelmişler. Babam gelip aldı beni falan. Onlar taktı bayağı bileğimize. Yani takma işlemleri işte birkaç kağıt imzalattılar. Bunları imzalattılar. Ondan sonra e, bunu taktıktan sonra evin böyle her yerine gidip sinyal alıyor mu diye baktılar. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bizim ev daruzun ve bu daruzun evde işte ortada falan telefon çekmez normalde. Hatta Vodafone'uz biz. Onlar da çekmiyormuş. Adamlar da özellikle söyledi, Vodafone çekmiyorsa sinyal almayabilir dedi. Henüz üç günde problem yaşamadık. Ama bakalım bundan sonra ne olacak. Ee, yani şimdi şunda tuşları gördüğünüz sanıyorum. Sinyal almadığında buradan konuşuyorsun. Onlar böyle telefon gibi bir şeymiş sanırım. Hiç denemedim daha, o yüzden bilmiyorum. Ama buradan bir şey diyor, sen de cevap veriyorsun falan. Ortam dinlemesi yapıyor mu? Hiçbir fikrim yok.
O yüzden yani yaşadığım sürekli salona ve yatak odama koymak istemedim. Evin böyle depo gibi kullandığımız bir odasına koydum ki en azından benden uzak olsun. Sesimi duymasın, beni görmesin. Ben dışarıda geziyorum diye annemlerle böyle kendimizi ayırmıştık. Şişik çocuk.
As gelecekten beklentin ne?
Yani gelecekten beklentim, en azından ülkeye dair söyleyebilecek olursam, gelecekte güzel <laughs> günler bizi bekliyor diye tahmin ediyorum. Sadece son bu vurgunları biz oluyoruz. Herhalde Ahmet Arif şu an en konumuza uygun olacak.
Biraz manidar mı?
Biraz manidar, evet. Şiiriyle.